Selam arkadaşlar, bugün tekrardan Brawlhalla oynuyor Agit'le birlikte ama bu sefer iki ve iki başkalarını tokatlayacağız. Hadi bakalım.
Bu sefer dost, dostuz düşman değil.
Hadi bakalım. Rengimiz iyi.
Aa, bas kardeşim.
İnşallah e, karşımıza çok benim gibi spamları birileri gelmez de tokatlarız iyice.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Aa.
Nice yanında Mirage. Bu full düz vuruş atacak duracak. Vurup vurup duracak. Mirage neyse ya.
Mirage öyle yapacak. Mirage öyle yapacak da.
Diğeri de öyle düz vuruş. Mirage combo yapar bu arada biliyorsa. Adamların oradaki silahı alabilir miyim? Aldım vallaha. Sana da vurmayayım diye.
Yapacağını fark ettim de.
Hoppa.
Kanka dost ateşi kapalı galiba.
Vallahi o zaman çok iyi vururum ben. Pat! Bu bir gitsin.
Geri zekalı o kadar karambol üstünden. Dur. Heh.
O da amma uzattı ya.
Vay.
Git artık değil mi?
Yani. Aa bu şey kanka.
Kanka ben mallık yaptım, düştüm neyse.
Sıkıntı yok.
İyi, can tazeledik.
Allah o bana gelebilirdi kesin, öyle bir daha yapma.
Yok yok.
Dost ateşi kapalı da. Bomba bu.
Dost bombası kapalı değil falan. <laughs>
<laughs>
Sen hiç dost bombası yedin mi? Ya ben yapamadım şeyimi.
Hayır, combo mu yapacaktım? Allah senin yüzünden ben dedim biliyor musun?
Yok artık.
Yedin sesi geldi. Güzeldi bu arada. Güzel combo yaptık.
Ona bir de ben buradan. Hadi bir git artık ya. Amma adammış uğraştırıp durdu. otuz beş kere arkasından vurdum ya.
Kanka ben halledeyim.
Kanka.
Hadi be. Hadi be.
Ba- bana mı attın sen hadi be diyor bir de.
Tamam yolladım kanka. Bunu da yolladım. Ve
<laughs>
An.
Hadi canım.
Haha. Daha alacağım diye geldim ben oraya. Sen yedin ben
Ben de ben de.
aynı anda aynı şeyi düşündük ya.
Tam sorun değil bizde zaten oyun ya. O bu gitti.
Bu, bu da G G bu arada.
Ben şuna bir combo yapayım. Allah'ını seviyorsan. Lan bırak kombomu yapayım.
<laughs>
Sıra bende. Çekil kardeşim.
Hadi vur.
O nasıl gelmiyor? Tamam bay bay.
İyi. Tokatladık. Hop G G. Bir tur daha girelim.
Değil mi?
Ha, akartayım.
Beni yenebilecek adam filan diye.
Bu sefer Hero ne alsam ki? Bu iyi aslında burada da. Hızlı bir şeyler de alabilirim.
Kanka farklı bir şey, farklı bir şey alalım ya. Ne alalım?
Dusk oynarım. Canım Dusk istedi mi?
Tam kardeşler yapalım.
Dusk.
Ama rengimizi ayarlayayım dur.
Dusk iyidir ya. Dur ben de şeyimi, topumu mopumu ayarlayayım. Topu vardı bunun bende. Mızrak olarak bu mızrak olsun. Top olarak da bu olsun.
Mızrak olarak mızrak olsun. Top olarak da.
Bu olsun.
Tamam. Rengimize bak.
Üf, alevli alevli meyve tabağı. Hadi bakalım. Buldu oyun.
Allahu Ekber.
Mordex'la Hattori.
Kanka Hat Hat Hattori'yi yendiğimiz sürece Mordex kolay.
İkisi de kolay alırız ya.
Hattori kolay değil lan. Şu küçük map'te hele hele.
Dusk var bende ya. Ben onların oradan silah alayım da alamadım kanka.
Hayır. Of çok kötü oldu.
Lan oğlum alırız alırız dedim, alamadık vallahi. Hep ben kendi kendime değdiriyorum neyse. Vay.
Tamam kankam ben seni koruyorum. Oy gördün mü bombanı nasıl denk getirdim?
Gördüm.
Allah yedim onu ya. Ne yiyecek?
Gördüm gördüm. <laughs>
Yapıyorum kardeşim.
Ona alttan alttan yukarı şöyle.
Vay.
Hadi. La la la, silahım yok, silahım yok. Hop benim yedi bu kombomu. Bir de buradan.
Mordex önemli. Öldüm. Mordex önemli diye o yüzden söyledim. Ha tamam güzel oldu. Ben shift yapıyorlar. Bizim kadar iyi değiller.
Kanka G G oldu o Hattori bir turda. Dominating. İyi.
Nasıl yemiyorsun? Ha tamam yedi şimdi. Çok yanlış yapıyorum ya.
Ne yaptık ya?
Kankam geldim.
Kanka G G oldum ama.
Allahu.
Sorun değil ya. O Hattori'yi çıkaralım hemen arada.
Kankam yolladım. Mordex arkanda. Hop. Tamam bu da gitti.
Hattori bir tur daha. Arkadan vurdurdum.
Hadi be, combo yapacaktım.
Hadi.
Hah. Yarım saattir bunun için uğraşıyorum.
Oo.
Yarım saattir.
<laughs> Kanka bir bizim iki canımız var. Bu Alagavat'ın bir canı var.
<laughs> Kanka oynayalım biraz ya. Bir şeyler atalım böyle.
<laughs>
Tamam mı?
Git lan. <laughs> Gevşek. <laughs> Nereye gidiyorsun ya? Bizim iki canımız var. <laughs> Şöyle dur. Oh yeah. Gel box. Azıcık. Mm, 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 mm.
Hadi be. Eğlenelim biraz. Hop. Hadi be.
Dur şimdi bu seni atmasın daha ayaküstü. Seni bir atmasın diyorum, beni atacak herhalde. Neyse hadi vuralım bitirelim bunu da. Komboyu yaptım.
Ya dur şunu yapacağım. Hayır. Çok seviyorum ya. Bye.
<laughs> Kanka ama iyiydi ya.
Oha Keso.
Hakkını yeme.
Gitti.
Hakkını yeme, iyiydi. <laughs>
<laughs> Tam adamı öldürüyorum. Bomba atıyor. Nereye gidiyorsun kardeşim?
Hattori'yi direkt aradan çıkardık ya. O iki, ilkin çok hızlı öldü. İkinci de daha da hızlı öldü.
İkinci de kanka yanlış yaptı. Sen aşağıda vurdun. O heyecanlandı galiba orada. İyi oynuyoruz ya. Bu kadar iyi oynayacağımızı düşünmediler herhalde.
O da combo mombo yapıyordu. O da iyiydi de. Ha, iki iş, biz demek ki biz daha iyiyiz.
Yok kanka. Mor Mordex, Mordex daha iyi oynuyordu. Ben Mordex'ten korkmuyordum ama Mordex daha iyi oynuyordu. Ne oynuyoruz?
Tamam, ben Kaya aldım.
E mi aldım?
Yine bir tur daha girelim.
Şöyle ben de biraz kanser oynayayım.
İçime doğdu. Sanki kay- kaybedeceğizmiş gibi hissettim.
Rengimizi de ayarlayayım. Turkuaz vardı az önce. Artık yok.
Güzel oldu.
Hah. Büyük bir map gelirse çok güzel olacak. Küçük bir map istemiyorum. O zaman zorla yendik.
Bakalım.
Sen vurursun, ben arkadan gelirim.
Amber Mordex.
Tak tak tak. Mordex biraz sıkıntı.
Mordex'in üstünde evet altınmış rankı. Biz eskiden rank kastıydık ya.
Ha, güzel güzel.
Aldı oradaki silahı. Ortaya gelecek bir sonraki, bekliyorum. Ne yaptım ben? Ah iyi ölmedim en azından. Bir tık mallık ettik de.
Allah Allah. Bye.
Su.
Nasıl şey yapayım dedim, yardım edeyim dedim, edemedim.
Tamam. Tamam. Var ya, o, o çok güzeldi.
<laughs> Gitti benim şeye çarptı ya. Kanka ben dojladım da sen yedin.
Onu nasıl yedim ben ya? Oğlum. Yeter ya. Hah. Ne oldu? Bana attın sen yedin. Hayırdır kardeşim? O taraf. Hayır ya.
Gitti şey bombasına çarptı arkadaşının.
İmdat ya.
Arkadaşının bombasına çarptı, öldü ya. Kanka sen yeme diye ben yedim.
Bu sefer sen yedin. Kanka gelseydim ölürdüm. Gelseydim ölürdüm ha.
<laughs> Yenseydim yemiş olurdum.
Vallahi ölürdüm ha. Tamam bu gitti. Aa gitmedi lan. Niye? Nasıl?
Üf, çok güzel attım bombayı. Üf, atamadım ya. Keşke bıraksaydım.
Hayır be.
Kanka iki turuncu can yapmışız. Bizim iyi iyi. Kanka lan dur, ben sana bakıyordum, kendim sandım.
O, aynen aynen onu gördüm.
Tam yukarı.
Ben sana doğru geldim bilerek.
Ya aa. Boş yere öldüm ha. Vallahi boş yere öldüm. Ya aynı renkler olunca böyle mallık oluyor ya. Neyse. Sorun değil ya. Gitti bir canıma.
Bir git.
Tamam bunu yedik.
Tamam. Geldi.
Ne yaptım lan ben? <laughs> Çok iyiydi.
Var. Hemen sağ tık atacak. Evet. Kurtaramadım. Shift yapıp kurtarırım sanmıştım.
Hmm. Kanki.
Hayır. Kurtardım kanka ama kurtaramadım.
Ayda o bomba olmadı ya adamın.
Buradan ölmen lazımdı. Yo canı az değilmiş. Kanka iyi oynamaya başladılar.
Sorun değil, sorun değil. Benim bir hakkım boşa gitmeseydi keşke, iyiydi.
E, shift yapamıyorum. Ona çıldır. Ananı orada bomba mı varmış?
Vardı, ben atmıştım.
Gel gel. Gel. Gel hadi gel.
Hadi canım. Gitti beni bombaya çarp. Senin bomba mıydı o? <laughs> Bombayı çarptı ye.
Vurdum.
Ah.
Azan gördün mü?
Oğlum kırmızı canlarımız. Kanka alacağımız belliydi zaten.
Sinirlendim lan. Sinirlendim. Gördün mü? Vallahi aşağı indim bir vurdum bombaya çarpıp öldü aslında ama.
<laughs> Neyse güzel oyundu. Güzel video çıktı.
Allah sıkıştırıyor sıkıştırıyor.
Ay, İyiydi iyiydi. Neyse arkadaşlar, beğenip abone olursanız teşekkür ederim.
Hayırdır ya?
Daha fazla brawlhalla videosu istiyorsanız Agit'e abone olun, bana olmayın falan.
Hadi bakayım.
<laughs> Agit'in YouTube kanalı da aşağıda.
Ama benim kanalım yok ama.
Ay, aslında yok.
<laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz.
Lan şimdi kendi kanalının linkini veriyorsun tamam mı aşağıya?
<laughs>
Agit'in kanalı aşağıda diye herkes ona tıklıyor.
Aynen öyle. <laughs> Oğlum satış tikri, tikrejisi ne ya? Satış stratejisi. İşte. <laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs>